Türk mimar, iş insanı ve siyasetçi. İstanbul'a hizmet eden başkanlardan biriydi Kadir Topbaş. Uzun yıllar serbest mimar olarak çalıştı Topbaş. 1944-1998 yılları arasında ise o dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanlığını yaptı.
Sanat tarihinde bir doktora çalışmam var. Bitmek üzere. Zaten tercih edilmem sebebi de bu zannediyorum. Türkiye'nin belki son 100 yılın eseri diyebileceğimiz bir eser yapılacaksa buna imza atmak isteyen birçok meslektaşım olur.
Siyaset sahnesine adım atan Kadir Topbaş, 1999 yılındaki yerel seçimlerde Beyoğlu Belediye Başkanlığı'na seçildi. Bu görevi süresince önemli projeleri hayata geçirdi. Ve sonra tarih bu kez 28 Mart 2004. AK Parti İstanbul için Kadir Topbaş'ı aday gösterdi. Sandıktan zaferle çıkan Topbaş, Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturdu.
Hayatım İstanbul.
Vakit hizmet vaktiydi. Projeleriyle İstanbul'un marka değerini artırdı. Her geçen gün büyüyen mega kentte yaşamı kolaylaştırmak adına önemli projelere imza attı.
Şu anda 11, 11, 11, 11 geçiyor. <laughs> Evet. Evet, bu kadar 11 bir arada bir daha gelmeyecek. Yani gelecek kuşaklara buradaki basın mensupları kayıt düşerse arşivlerini inceleyenler gelecek kuşaklarda bu tarihi espri olarak görecekler.
Bundan dolayı da Dünya Belediyeler Birliği Başkanlığı'na seçildi.
Kapıları kapatıyorum.
2017 yılında istifa ederek İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bırakan Kadir Topbaş, kendi özel işlerine odaklandı.
İstanbullulara ben özellikle hasreten tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Beni desteğini esirgemeyen herkese teşekkür ediyorum. Siyasette kırgınlık olmaz. Hiçbir şekilde bir kırgınlığım yok. Gönül dolusu sevgilerle ayrılıyorum. Her zaman, her zaman partimin yanındayım, siyasetin içindeyim, partimin üyesiyim. Asla öyle bir takım söylentilere fırsat vermek de istemem. Bunu da açık ve net söylüyorum.
Üzücü haberse 16 Kasım'da geldi. Koronavirüse yakalanan Kadir Topbaş özel bir hastaneye kaldırıldı. Durumu ağırlaştı, yoğun bakıma alındı. Entübe edilerek tedavisine devam edildi. Ama yaşam mücadelesini kaybetti.